Mi, fa, sol, la, sol, la, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, re, re, do, si, do, si, si, es, si, si. Türküdeki nota yerlerini bağlama üzerinde gösteriyorum. Üst telde, üst telin boşunda la var. Boş tel 0. Tekrar üst telde 5. ölçüye bakalım. Do notası 4. perdede. Üst telde la ve do var. Orta teldeki notalara bakalım. Orta telde birinci parmakla 3. perdede la. Tekrar orta telde ikinci parmakla 4. perdede si bemol. Si bemol 2'yi çok kullanıyorduk. Bunda si bemol. Tekrar orta telde 7. perdede 4. parmakla do notası. Alt tele geçiyorum. Alt telde re, mi, fa, sol, la olacak. Alt tel boş 0 re. 3. perde birinci parmak alt telde mi. İkinci parmak 4. perde alt telde fa notası. Tekrar alt telde 7. perde 4. parmakla sol. Bu türküde birinci parmakla sol notasına basacağız. İnce la'ya gelmek için. Bununla birlikte bakın sole bastı 5. parmak 4. perdede. Birinci parmakla geldiğimde 8. perdeye geliyor. Burayı mi, burayı do gibi düşünebilirsiniz. Yani yeri tamamen buradan buraya geçti. Atlama oluyor. Buna dikkat edelim çalarken. 5. parmak birlikte kaymalı. La notasını gösteriyorum. Solden sonra 1, 2, 3. perde. Yani yukarıdan sayarsak 10. perde. Solden saydığımızda ise sol 7 idi. 8, 9, 10. perde. Buraya yüzük parmağım basacak. 3. parmakla basıyorum. Sol, la, sol, la. Buraya alışmak için küçük bir egzersizde gösterebilirim. Şu şekilde çalışabilirsiniz. Re, mi, fa. Fa'dan sol'e 1 ile geçiyorum. Sol, la. Yani burada kilit yer fa, sol. 2, 1. Buraya alışmanız gerekiyor. Fa, sol, Re, mi, fa, sol'e bir atlayıp la'ya 3 ile gidiyorum. Tersini yapıyorum. La, sol, fa, mi, re. Re, mi, fa, sol, la. La, sol, fa, mi, re. Bu egzersizi çalışırsanız türkü içerisinde de bu yere geldiğimizde rahat çalarsınız. Baştan nota yerlerini bir daha gösteriyorum hızlıca. Üst telde la, boş tel 0. Tekrar üst telde 4. perde do, 5. parmakla. Orta telde sol 0, boş tel. La 3. perde 1. parmak. Si bemol 4. perde 2. parmak. Do orta telde 7. perde 4. parmak. Alt teldeki notalar. Alt tel 0 re boş. Mi 3. perde 1. parmak. Fa alt telde 4. perde 2. parmak. Sol alt telde 7. perde 1. parmak. La alt telde 10. perde 3. parmakla. Türküde kullanılan ritim kalıplarını gösteriyorum. Sırayla birinci deyim. İzmir, üst, alt, İzmir, üst, alt. İkinci ritim kalıbımız Gelibolu. Gelibolu, üst, alt, üst, alt. Gelibolu, üst, alt, üst, alt. Üçüncü ritim kalıbı Ankara. Burada birinci uzun, ikinci, üçüncü kısa. Yani birinci yarım, iki, üç çeyrek oluyor. Toplam bir tam. Ankara, Ankara, üst, üst, alt, üst, üst, alt. İki tane üstten vurmayı unutmayalım. Dördüncü ritim kalıbı Karaman. Burada da üçüncü uzuyor. İki tane çeyrek, bir tane yarım var. Yarım sonda. Karaman, Karaman. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tezenesi üst, alt, üst. Üst, alt, üst. Noktalı İzmir var. Devamında, sonunda. Nokta birincide olduğu için iz 3 çeyrek uzuyor. Mir 1 çeyrek. İ, İzmir. 1, 2, 3, 4. Üst, alt. 1, 2, 3, 4. La, mi, fa, fa, Mi, re, mi, mi, fa, mi, re, re, do, do, mi, fa, fa, mi, re, mi, mi, fa, mi, re, re, do, la, mi, fa, fa, mi, re, mi, mi, fa, mi, re, re, do, do, mi, fa, fa, mi, re, mi, mi, fa, mi, re, re, do, do, mi, fa, sol, la, sol, la, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, re, re, do, si, do, si, si, es, si, si, la, do, re, re, do, si, do, la, la, es, la, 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 do, re, re, do, si, do, si, si, es, si, si, la, do, re, re, do, si, do, la, la, es, la, la. Ankara, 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 Gelibolu, Ankara, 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 Gelibolu, Ankara, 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 Gelibolu, Ankara, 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 Gelibolu, Ankara, İzmir, Gelibolu, Gelibolu, Ankara, Gelibolu, İzmir, Karaman, Ankara, Gelibolu, İzmir, Karaman. La, mi, fa, fa, mi, re, mi, mi, fa, mi, re, re, do, do, mi, fa, fa, mi, re, mi, mi, fa, mi, re, re, do, la, mi, fa, fa, mi, re, mi, mi, fa, mi, re, re, do, do, mi, fa, fa, mi, re, mi, mi, fa, mi, re, re, do, do, mi, fa, sol, la, sol, la, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, re, re, do, si, do, si, si, es, si, si, la, do, re, re, Si, do, la, la, es, la, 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 do, re, re, do, si, do, si, si, es, si, si, la, do, re, re, do, si, do, la, la, es, la, la. Üst, üst, alt, üst, üst, alt, üst, üst, alt, üst, alt, üst, alt, üst, üst, alt, üst, üst, alt, üst, üst, alt, üst, alt, üst, alt, üst, üst, alt, üst, üst, alt, üst, üst, alt, üst, alt, üst, alt, üst, üst, alt, üst, üst, alt, üst, üst, alt, üst, alt, üst, alt, üst, üst, alt, üst, alt, üst, alt, üst, alt, üst, alt, üst, alt, üst, üst, alt, üst, alt, üst, alt, üst, alt, alt, üst, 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 alt, üst, alt, üst, alt, üst, alt, alt, üst. Ankara, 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 Gelibolu, La, mi, fa, fa, mi, re, mi, mi, fa, mi, re, re, do. Üst, üst, alt, üst, üst, alt, üst, üst, alt, üst, alt, üst, alt. Ankara, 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 Gelibolu, do, mi, fa, fa, mi, re, mi, mi, fa, mi, re, re, do. Üst, üst, alt, üst, üst, alt, üst, üst, alt, üst, alt, üst, alt. Ankara, İzmir, Gelibolu, Gelibolu, do, mi, fa, sol, la, sol, la, la, sol, fa, mi, re, mi. Üst, üst, alt, üst, alt, üst, Üst alt üst alt üst alt. Ankara Gelibolu İzmir Karaman. Re do re re do si do si si es si si. Üst üst alt üst alt üst alt üst alt alt üst. Ankara Gelibolu İzmir Karaman. La do re re do si do la la es la la. Üst üst alt üst alt üst alt üst alt alt üst.